İşten geliyorum. Tramvaylar çok soğuk. Şikayetim o. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan rica ediyorum. Tramvayların, halk otobüslerin, kaloriferlerinin yanması, vatandaşa daha iyi hizmet vermesinden rica ediyorum ondan. Güç durumdayız. Halk otobüslerinde üşüyoruz. Ha dışarıda oturuyoruz, halk otobüsü içinde oturuyoruz. Ha tramvayın içinde oturuyoruz, ha tramvayın dışındaymış gibi yolculuk yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu'na rica ediyorum. Bir an evvel bu konulara el atmasını ve bunları ifak görüp de yani vatandaş bunları ileride unutacağını zannetmesin. Yani bütün liderlere sesleniyorum bu konuyu. İfak şeyleri göz ardı etmeyin. İleride bunlar sizin karşınıza hepsi çıkacak.